Ben ormanım. Yaratıldığım günden bugüne senin için köklerimle sımsıkı toprağa sarıldım. Dallarımla gökyüzüne uzandım senin için. Tüm canlılara ev, sana vatan oldum. Ben ormanım. Ben milyonlarca yıldır senin için varım. Gemi oldum, okyanusları benimle aştın. Beşik oldum, tabut oldum, ev oldum, sana sığınak oldum. Masa oldum, kalem oldum. Isınmana yardımcı oldum. Ben ormanım. Hastalıkları, kavurucu sıcaklıkları ve afetleri önlemek için buradayım. Şifa veren bitkileri, otları, yaprakları senin için yetiştirdim. Suları senin için temizledim. Havaya senin için tazelik verdim. Ben ormanım. Ne kadar güçlü ve büyük olursam olayım, senin bana olduğun gibi ben de sana muhtacım. Senin beni korumana, senin beni yaşatmana muhtacım. Geleceğe nefes olmak için sana ihtiyacım var. Bugün fidanlar hediye et bana. Bugün bir fidan buluştur toprakla, çok geç olmadan. Benim için, kendin için, ülken için, dünyan için bugün geleceğe nefes ol.